Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve yeni serimiz olan Minecraft Vlog'a hepiniz hoş geldiniz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Vlog'a başlıyoruz hemen. Chest'i ben açmıştım. Hemen chest'imizi kıralım. Evet, ilk olarak kendimize tabii bir ev yapmamız lazım. Ev yapmamız için de odun, modun işleri lazım. Hemen odunlarımızı toplayalım ve artık bir ev yapalım. Çok güzel bir seri olacağına inanıyorum. Evet, hadi bakalım. Ah, yanlışlıkla fotoğraf çektim. Evet, hemen şunları kıralım. Hadi, hadi, hadi. Oh, tamam. Şimdi hemen şuradan bir crafting. Ve bu arada bu seri tabii şaka maka cidden böyle bir eğlence amaçlı güzel bir seri olacağına inanıyorum. Yani günlük vlog gibi bir şey olacak. Yani Minecraft vlog. Evet. 1, 2, tam tersi. Evet, hemen önümüzü çekelim. Tabii ki önümüz önemli. Aslında daha az mod olacaktı ki modlar çakıştığı için daha da uğraşmak istemediğim için eski mod paketinden. Şimdi ben mesela bunu çektiğimiz normal mod survival'ı finalini getirirsem bundan devam edeceğim. Çünkü bu da mod survival. O yüzden devam edeceğim. Şimdi ben buna sağ tık yaptığımda kendimi çekebiliyor muyum? Çekemiyorum. Evet. Hemen şöyle o zaman. Evet. Ah. Evet. Şimdi biraz odun kırdım ama bu odun bana yetmeyecek gibi. Biraz daha mı kırsak? Yani kıralım. Kıralım, evet. Hadi bakalım. Çok güzel bir şey olacak ya. Dün yattım. Aklıma bir seri düşünüyordum kendim. Ve bu geldi. Cidden hani bir anda oldu her şey. Ben de hani nereden türettiğimi bilmiyorum. Ama olsun. Bence güzel bir mod olacak. Evet. Evet beyler, şimdi evet. Şuraya geçelim ve hemen bir tane daha balta yapıp ağaç kazmaya devam edelim. Evet. Hemen ağaçlarımıza doğru gidiyoruz. Evet, geldik.
Bu seri bence güzel bir seri olacak gibime geliyor. Çünkü hani Facebook'ta araştırdığım, ay Facebook nereden çıktı? <laughs> YouTube'dan araştırdığım kadarıyla bunu yapan kimse yok. Yani ben acaba dedim yaptılar mı yapmadılar mı, büyük çelişkiye düştüm. Ki yapan olmadığını görünce dedim yarın hemen hazırlıklarımı yapayım ve artık bu seriye başlayayım dedim kendime. Evet. Şimdi ah ah lan yapma lan, bozuldu lan. Dur, send off, send, tamam. Sanırım C'ye basınca fotoğraf çekmeden göndermiyormuş. Evet, bunu anlamış olduk. Her neyse olsun, yani bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi evet, hemen şunu da kıralım ve artık gidip bir ev yapabiliriz. Ama ilk önce tabii crafting'imizi alalım. Sen de geber. Öl, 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 ölsene. Ölmeyi düşünüyor musun hani? Evet. Evet, şimdi şöyle biraz yürüyelim. Eşek. Yürüyelim, yürüyelim. Yep. Şimdi gidelim ve evimizi yapacak bir yer bulalım artık. Bu neymiş? Aa evet. Minecraft. Bu neymiş? Chisel modundan da brick block. Evet. Şimdi şu deniz kenarına evimi yapacağım. Neden oraya? Hiçbir fikrim yok ama oraya yapasım geldi. Evet. Marangozluk modundan gelen Carpenter Block Hammer'ı güzel. Bu ne lan? What the fuck? Her neyse, hemen şunu aç. Evet. Deep Strike. Deniz kenarına geldik arkadaşlarla. Şimdi burada ne yapacağız? Burada tabii hemen evimize başlayacağız. Ve ileride Custom NPC adlı modu yükleyeceğim. Custom NPC'de hani arkadaşlarım varmış gibi olacak.
Evet. Keep inventory. Ah, true. True, evet. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkacağız beyler? Beyler. Beyler. Evet. Buraya düştük. Ne yapacağız? Ah. Tabii ki de. Tabii ki de bunu döndürüp yukarı doğru yavaş yavaş çıkacağız. Evet. Yukarı çıkalım ve hemen ben videoyu başlatayım. Evet beyler, videoyu başlattım. Yukarı çıktım. Evi şuralara bir yere yapacağım ki müthiş gözüküyor. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Aa, yine düştük. Olsun. Hemen yemek yemeyelim. Çünkü yine düşeceğim gibime geliyor. Hemen şuna döndürelim. Bununla da yukarı çıkalım. Evet. Bu sefer videoyu durdurmayacağım. Durdurmayacağım. Ah. Hayır. Az sonra canavarlar çıkmaya... Ah, ne yaptım? Ah, durun. Evet. Az sonra canavarlar çıkmaya başlayacak diyecektim ki bilgisayar kafayı yedi. Evet. Hemen şunu açalım. Aa, evet, sevdiğim bloklardan çıktı ama bunu sevmedim. Rengi çok kötü. Redstone. Evet, çok güzel. Oğlum hep niye kafa çıkıyor ya? Ben kafayı sevmiyorum. Beden çıkar. Beden. Beden. Evet, beden. Hemen buraya bir spawn. Ah. Hayır. Sil ve spawn point. Evet. Ölsek bile yani burada doğacağız. Evet. Normalde hardcore survival yapacaktım ki hardcore survival'da da pek güzel olacağını inanın hani pek güzel olacağını sanmıyorum. O yüzden hardcore'a başlamadım. Evet, hemen şuraya bir ev yapmaya başlayalım. Evet. Bugünlük vlog oldu, hani vlog olduğu için videoyu durdurmayacağım. Hani ev yaparken siz beni izleyeceksiniz ki. Evet. Ben bunu cam zannediyordum. Cam gibi gözüküyordu çünkü. Ah ya, evet, spear. Hemen şunu döndürelim. 1, 2, 3, 4. Evet. Hemen nasıl yapalım evimizi? Şimdi kötü bir ev yapacağım ki ilerleyen bölümlerde güzel bir ev yapacağım. İlerleyen bölümlerde. Bu bölümlerde değil. Bu bölümlerde iyi bir ev yapmak için güzelce bir gelişmek gerekiyor. Şu an gelişmiş değiliz. Evet, o yüzden kötü ev. Kötü ev. Ah. Hani hiç sevmem kötü evleri ama yapacak bir şey yok. Koşmamız için hemen elmamızı yiyelim.
Hemen şuradan çatırt çatırt lay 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 lay. Hemen. Evet, bu arada kanalın adını değiştirdim. Oyun Vakti diye değiştirdim. Çünkü Young Bro Game Tier adlı kanalın ismi kötü olduğu için Allah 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 Allah. Spear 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 Allah. Evet, Allah'tan spear'ımız çıkmıştı. Ah, ölmemeliyim. Ölmemem lazım. Çünkü diğer isim biraz karmaşık olduğu için böyle bir ismi tercih ettim. Bence güzel bir isim. Yani bence. Hemen şurayı da kıralım. Kıralım. Şunları da kır. Evet, şöyle. Tamam. Evet, güzel bir ev temeli attık. Şimdi aslında güzel oldu cidden. <laughs> Evet, evimiz deniz kenarında. Her an çıkıp suya atlayıp hemen yüzebiliriz. Hemen atlayalım. Hemen şöyle bir. Evet. Hop, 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 hop. Evet. Çok güzel değil mi ya? Ben sevdim bu modu. Bu modu sevdim. Evet. Hemen evimize geri dönelim. Şimdi evin geri kalanını yapmamız için bize bayağı bir odun lazım. Bayağı bir. Şimdi şu kenarları üçlü yapacağız. Hemen şöyle, evet. Evet. 1, 2, 3. Hop, güm. 1, 2, 3. Hop, güm. 1, 2, 1, 2, 3. Hop. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ah, burası da var. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 1, 2, 3, 3. Evet. 1, 2, 3, 3. Evet, hemen şurayı da yapalım aynı şekilde. 1, 2, 3. Videoyu durdurmayacağım. Cidden şu an hani burada videoyu durdurursam günlük, günlük değil, vlog. Vlog olduğu için durduramam yani. Bunu durdurursam vlog olmaktan çıkar. Normal modlu survival gibi olur. O yüzden durdurmayacağım. Evet, hemen şunu kıralım. Kır hadi, hızlı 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 hızlı. Evet.
Odun almadan olmaz. Şimdi. Hop çat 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 çat. Çat çat çat. Evet beyler, şimdi beyler bayanlar. Şimdi günlük vlog. Ah, günlük nereden çıkıyor? Vlog olduğu için fazla uzun olmayacak. En fazla 15, 16, 17 dakika. En az 17 dakika. En fazla 25 dakika. Ondan ilerisini hiçbir zaman görmeyeceğiz. Ben de video aralarında oynamayacağım. Çünkü vlog sonuçta, yani video aralarında oynanmaz. Yani vlog. Evet, evin şu anki halini hemen dışarı çıkıp göstereyim. Tadan, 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 darararan, tadan, tadan, tadan. Evet, zoom da yapabiliyoruz. Oo, müthiş. Ah. Evet, şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Evet, şimdi elmamızı alalım ve elma yiyelim. Ve evet. Şimdi evin çatısını yapmaya çıkacağız ki çatıya... Evet, yanlışlıkla video çektim, resim çektim. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Devam ediyoruz. En son ne diyordum? Unuttum. Şimdi hemen bir crafting yapmıştık biz. Hemen şunu şuraya koyalım. Ve şöyle olmuyor. Ah, bunu harcamak zorundayız. Şöyle yapıp nasıl yapalım? Şöyle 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 ve şöyle şöyle. Evet, hemen buradan olmuyor ki. Çatıya çıkamıyoruz yine. Olsun, burası da güzel bir dekorasyon olur. Yukarı çıkabilmemiz için aslında stick bize yardımcı olabilir. Evet, stick, stick, stick. 4, 6, ah yetmiyor. 4, 8 ve hop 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 hop. Evet. 3 tane merdiveni şöyle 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 koyarsam, aslında buna da gerek yok. Şuna gerek yok. Sen israfsın. Şöyle, evet. Hemen şunu şöyle aşağı atla ve bunu al. Bir odun bir odundur.
Şu bizim çıkış yolumuzu kapatmayalım. Evet. Şöyle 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 artık bir evimizi bir düzene sokalım. Hemen çatıyı yapıyoruz hızlı bir şekilde. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Evet. Aldım onu. Bir an düşüreceğim diye çok korktum. Düşüreceğim diye çok korktum. Hayır. Hop. Hemen şöyle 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 ve ah bitti. Şöyle şöyle şöyle. Hayır. Yine evimizin yine bir göstereyim. Evet, çatısı böyle olmaya başladı. Hemen devam edelim. Çatı bittiğinde ben artık vlogumuzu bitireyim. Minecraft Vlog 1. gün. Evet, başladı buldum. Minecraft Vlog 1. gün. Ah. Ama tabi böyle bir video olmadığı için onun bannerını benim yapmam gerekiyor. Hemen çatıyı bitireyim. Evet, çatı bitti sayılır. Bitti yani. Bir şey yok. Bitti. Evet, bitti. En sonunda bitti. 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 Hemen şuna koy. Evet. Hemen ışığımızı da kapatalım. İsraf olmasın. Şimdi bir dahaki bölüm, bir dahaki vlogda yapacağımız şey kürek alıp yerleri iyice bir kazımak, böyle baştan aşağı. Baştan aşağı. Evet beyler, bugün ne yaptık? Bugünkü vlogumuzda evimizi yaptık ve evin temelini attık, evimizi yaptık. Biraz daha madene düştük. Evet, şuraya düştük iki kez. Bir dahaki vloga kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.